Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün yeni bir internet kazanma videosu ile karşınızdayım. Videoyu geçmeden önce şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bu videoya özel çekilişimiz var. Çekilişimizde böyle 1-2 kişiye 30-35 TL değerinde hediye gigabyte ve dakika gönderimi yapacağız. Tek yapmanız gereken abone olmak ve videoya like atmak. Daha sonra diyorum bir katıldım yazarsınız. Biz size ya kanalınız üzerinden veya yorumunuz üzerinden Instagram falan bırakırsanız sizinle iletişime geçeceğiz ve ödülünüzü vereceğiz arkadaşlar. Katılmayı unutmayın. Çekilişin bunun süresi biraz uzun. Diğerini yarın açıklayacağım. Yani bu videoyu gördüğünüzde büyük ihtimal biraz geç olacak ama diğer çekilişte açıklanacak, yani onu da söyleyeyim bir önceki videomuzdaki. Şimdi videoya geçmeden önce küçük bir duyuru daha yapacağım arkadaşlar. Bizim tek ürettiğimiz içerik bu değil. Aslında biz biraz daha böyle bir tıklanma almak için bu içeriği üretiyoruz. Kanalımızda 2 adet video var. Survivor videosu var bir tanesi. 1 dakikalık bir video. Çok bir zamanınızı almaz. İkincisi de bir önceki videomuz hemen. Onda da bir böyle güzel bir hayvanın hikayesini anlattık. Arkadaşlar o videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Ya lütfen izleyin arkadaşlar. Çünkü hani yani eminim şu an mesela bu videoyu izleyenlerin çoğu kanala abone olmayacak veya dislike atıp çıkacaklar. Ben burada olan bir yöntemi anlattığım halde dislike atıp çıkacaklar. Arkadaşlar bizim hak ettiğimiz değer bu değil. Gösterdiğimiz yöntem de kesinlikle oluyor. Bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Bu arada birkaç arkadaş olmuyor yazmış. Kesinlikle yöntem oluyor arkadaşlar. Yöntem daha fixlenmedi ve sınırsız internet veriyor size. Bir süre sonra bitiyor. Bir daha yaparsanız bir daha veriyor arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi söylemek istediğim, yani abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yani biraz kalıcı bir kitlemiz oluşsun istiyorum. Yani kötü bir şey de istemiyoruz bence. Daha fazla tutmadan hemen videoya geçiyoruz. Gerekli olan birinci uygulama, daha detaylı anlatacağım bu sefer arkadaşlar. Dijital operatör uygulaması. Bazı yerleri kesiyorum, orada gizlilik açısından kesiyorum. Yani başka bir şey yapmıyorum yani kesinlikle. Şu an size büyük ihtimal saat yerini de koyacağım. Bakın yukarıda yazıyor gördüğünüz gibi. 23.31 saat, %85 şarj ve internetim kapalı, çarpı var görüyorsunuz. Şimdi ilk önce interneti açacağım ben. Tamam. Dijital operatör uygulamasına gireceğiz. Bekleyin, internet açayım. Arkadaşlar şu an interneti açtım. Gördüğünüz gibi internetim yok. Hala üzerinde çarpı var. Dijital operatör uygulamasına bir defa tıklıyorsunuz ve bekliyorsunuz uygulamanın açılmasını. Arkadaşlar dediğim gibi bu abone olma olayı çok önemli. Lütfen abone olun. Bizi kırmayın ya. Yani bu kadar video çekiyoruz, için emek veriyoruz. Daha sonra uygulama açıldıktan sonra bakın hemen köşede, yani gösterir miyim bilmiyorum ama görüyorsunuz zaten ekranda giriş yap ibaresi var. Giriş yap ibaresine bir kere tıklıyorsunuz.
Arkadaşlar sonra buraya GSM numarası yazan yere telefon numarasını yazıyorsunuz. Ben telefon numarasını hemen yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uygulamaya giriş sağladım. Uygulamaya giriş sağladıktan sonra hemen üst köşede telefonun içerisinde TL sembolü olan bir işaret var. Ona bir kez basıyorsunuz arkadaşlar. Önünüze TL yükle ibaresi geliyor. TL yükle ibaresini bir defa tıklıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, gelen ekranda 50 TL yazan yeri seçiyorsunuz. Bu arada bunu yapıyorsanız kesinlikle faturasız hat olun. Yani faturalı hat bunu yapmasın. İlerle diyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bakın bu alanda kartınızın seçiyorsunuz. Onaylıyorum diyorsunuz. Seçili kart ile ödeme yap diyorsunuz. Burada hiçbir sıkıntı çıkmaz arkadaşlar ve biraz bekliyorsunuz. Bakın şu an hala internetim yok çarpı işareti var ve beklemeye devam ediyoruz. Videoyu kesinlikle kesmemek için konuşuyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi bekleyin biraz. Nasıl o ibare geldiğini siz gözlerinizde göreceksiniz. Olmama gibi bir ihtimali yok. Dediğim gibi abone olmak cidden çok önemli arkadaşlar. Yani sıkıntılı durumlarla size video çekmeye çalışıyoruz. Hepiniz bunları görün, faydalanın, hem de biraz abone kasalım diye. Yani biraz daha abone kasalım bence. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bazen oluyor. İnternet gelmedi. Bunun için yapmanız gerekeni söylüyorum. Kaydırdınız, aşağıya aldınız. Uçak modu yazıyor. Bakın bir kere basın. Bekleyin. Bir daha basın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi, bakın gördüğünüz gibi 4.5G yazdı ve şu an İnternetimiz var. İnternetimiz geldi. Hemen de mesaj sesi geldi. Arkadaşlar bu yöntemle internetin olmama gibi bir şans yok. Ben size tekrar söylüyorum. Bu yöntemi yapın. Oluyor. Adım adım izleyin. Tekrar izleyin. Olmazsa yorum atın. Ben size yardımcı olacağım zaten. Kesinlikle dediğim gibi unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu bir daha çekiyorum anlamadığınız için. Kesinlikle işe yarar bir yöntem. Yakında da fixlenir zaten. Fixlenmeden herkes kullansın. Bir sıkıntı yok şu an uygulamada, bir yöntemde de. Ben videolarımı falan bu şekilde atıyorum yani herkes rahat olsun. Neyse arkadaşlar, daha fazla videoyu uzatmıyorum. Şimdi ben videonun ileri kısmını bir dakika falan böyle bir uzun koyacağım arkadaşlar. Lütfen orayı da izleyerek bana destek olursunuz en azından. Çünkü kanalımı tamamen aktifleştirmedim daha. Biraz izlenme kasmam gerekiyor. Videoyu sonuna kadar izlerseniz de biraz izlenme kasmış olurum. 1-2 dakikalık bir siyahlık ekran, siyah ekran koyacağım arkadaşlar. Videonun uzun olsun diye. Oralarda izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bırakın telefonu bir yere kalsın yani. İzleyin. Yani izlerseniz beni mutlu edersiniz. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın tekrardan. Like atmayı unutmayın. Bildirimler açmayı unutmayın. Bay bay.
Herkese merhaba arkadaşlar, karantinada deliler gibi sıkıldığınız bu günlerde güzel bir video ile karşınızdayım. Daha çok uzatmadan videoya geçiyorum. Garip bir cevabı var ama her yere, evet cidden her yere.
Lavabo nerede? Git belediyenin önüne mi yap diyeceğiz?
Tahmin etmiştim bunu soracağınızı, evet kokuyormuş.
Vicdansızlık ne diyeceksin? İnsafsızlık ne diyeceksin?
Şaşırtmaya devam ediyoruz ama evet çokça yaşanıyormuş.
Ay. Bu arada koltuk cızırt etti. Duyduysanız YouTube'a gidip de Elanur osuruyor diye video atmayın.
10 saniyeliğine videoyu kesiyorum, abone ol lütfen. Survivor ekibi kameramanlar dahil kesinlikle içilmediğini açıkladı.
Dalga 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 dalga.